Merhaba arkadaşlar, öğretmenim. Ben bugün Türk malı dedektifi oldum. Bütün eşyalarda barkod vardır ve 8, 6, 9'u görünce demek oluyor ki o Türk malı. Hadi başlayalım ama sessiz olalım. Evet, bu Türk malı. Bakın çünkü 8, 6, 9. Buna bakalım. Bununki nerede? Bununki de burada. Bunda da 8, 6 ve 9. Hadi bununki de burada. 8, 6, 9. Bu da 8, 6 ve 9. Bir de bununkine bakalım. Bu adi. Burada da var. 8, 6, 9. Buradakiler bitti. Aa, burada da abur cuburlar varmış. Bakın burada da var. 8, 6, 9. Buna bakalım. Bakın burada da var. 8, 6, 9. Bakalım bir de buraya bakalım. Bakalım bunu. Hoppa. Tamam. Buldum. Burada da bakın. 8, 6 ve 9 var. Bir de bakalım. Bununki nerede? Bununki de burada. 8, 6, 9. Peki burada bakalım çip çaplı nerede? Çip çaplı da buradaymış. 8, 6, 9. İşte bakalım. Bunda nerede? Hah, burada. Bakın 8, 6, 9. Görüşürüz.